Öldürdüler adamı, sonra da oldu Sakarya. Cenabet evdeki Sakarya. Allah'ın verdiği canı kimse karşı koyamaz zararı. Ama senin şükret Allah. Aykut öldü biz toprakta.
Antalya. Antalya. Şimdi, şimdi, şimdi. Buyurun mu adam hey? Beyler hemen niye gaza geliyor?
Dağıldınız mı? Dağıldınız. Amına.
Yeter, emniyet geldi. Oğlum biz geldik şuradan.
Biraz da kendimi çekeyim.
İntikam.
Beyler gülün bakayım, gülün, gülümseyin.
Nasıl uzattın?
Şimdi çekelim.
Bizim gibi sevmek yürek ister, bu kalpte yüksek.
Nasıl ben bu arada? Baktım işte bak görüyor musun?
Sen de bizler bir Allah'ım maksat. Biz de körfez yeter.
Rahip! Yüzünü dön, yüzünü, kıçını değil.
Abi polis sonra beni almasın istiyorum.
Nasıl vurdun Amerika'yı? Kurtarma baba, bize kıyak sana, Sakarya'yı vallahi sana.
İşte kanka ben işte ya
Evet, biraz da kendimi çekeyim. Göz, gözünü çekelim, çek çek çek.
Fuck off Fener.
Tamam, seni de çekeyim biraz. Sen... Tamam, şimdi devam edelim.
Fenerbahçe, bakın Fenerbahçe.
Eşek. He?
Bakın Fenerbahçe.
Ben kendimi atlayacağım arkadaşlar.
Bakın Fenerbahçe, bakın Fenerbahçe.
Bilmiyorum.
Sorarım, ararım seni her yerde. Sorarım, ıssız gecelerde, Sakarya'm nerede? Ararım, ararım, ararım seni her yerde.
Beni kamera beni
Sorarım, ıssız gecelerde, Sakarya'm nerede?
Biri Kanarya diyor, biri Bursa diyor, biri Sakarya diyor.
Can ey can ey can ey. İşte meydan ey. Delikanlı Fener.
Neredesin Ali, neredesin Ali?
Asıl Fenerliler gelir şimdi.
Yok.
Düşecek, kanka. Bunu sen de öğrenme şimdi, şimdi kanka.
Kanlı Fener.
Haydi.
Eser ol eser.
Sen git.
Tiplere bak, hepsi susuyor amına koyayım, hepsi susuyor. Bağırsanız oğlum.
Çöl, çöl oyun.
Gel. Ray ortaya
Mesili var.
Vay ortaya,
Yok abi.
Nazlı yapıyor.
vay ortaya.
Ben anlamam abi işte.
Yüzlere. Yok oğlum çocuk. Çektirmeye bizde. Çektir. Çektir.
Yok abi.
Çektirmeye bizde.
Çektirmeyelim koca olmasın. Çektirmezsen hadi bakalım. Sen zaten tuturum mu oğlum?
Hadi lan.
Çektirmeyen Sakaryalı olsun. Geç.
Hadi böyle böyle.
Gel gel
Gel gel gel gel gel gel.
Çek çek çek.
Gel böyle. Bir. Pınar başı.
Vurma vurma yar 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 aman. Yar gelecek ben kızma leylim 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 aman. Çayırda buldum seni ellere vermem seni sineme.
Oğlum millet bize bakıyor.
Maltepe'de gelmeyin bu oğlum.
Neden aniden böyle?
Beyler gidelim mi? Saat altıya çeyrek var.
Beyler.
Ya bu da biz emniyet geldik de emniyet.
Ya.
Deriz ki polisleri parka çıkıyor.
Çeyrek gece çıkarız he. Çeyrek gece çıkarız.
Kaleye bağlanma.
Durup gelince bir bak.
Abi o.
Hadi gidiyoruz.
Oğlum bunu hep kendini fısıldıyor.
Ya var ya.
Var ya.